Hastedendir. Kendisi can çekişen düşman değildir. Hepimiz yaralıyız. Ne olursa olsun kardeş olduğunuzu unutmayın. Her ikiniz de. Benim Cem'le ilgili bir beklentim yok anne. Ne sen birleşeceğiz umutlan, ne başkaları koksun. Bitti o iş. Bitti. Şevket. İstesem de senden nefret edemiyorum Necde. Ne demek oluyor bu? Alay mı ediyorsunuz benimle? Yoksa sabrımı mı sınıyorsunuz? Orada görmek istemediğimiz insanlarla karşılaşırız. Oğuz da orada diye abim görmeyecek miyiz? <laughs> Başından beri beni istiyorsun. Ali Rıza. Ali Rıza. Fikretler evleniyor. Ne? Gelinliğini sizin evdeki Fikret. Hayırlı uğurlu olsun Necla. Sonunda Cem'i dize getirdin ha. Aferin sana. İkimiz de unutamayız. En azından deneyebiliriz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? <laughs> İyi ki varsın hayatımda. Çiçekleriniz hiç solmasın. Mutluluğunuz daim olsun. Yaprak dökümü yeni bölümüyle çarşamba akşamı...